Önemli bir mesaj getirdi.
Nasıl, nasıl oldu?
Şey, odamda yalnızdım ve
Hı?
birdenbire yakalayıp saldırdı bana.
Polisi aradın mı?
Evden çıkmamız gerek. Çocukları al hemen çabuk. Çabuk al beni. Çocuklar. Hadi, hadi çabuk ol.
Korkunç değil mi? Yarasalar, kurt adamlar, canavarlar, şeytanlar, çeşit çeşit cinler değil mi? İnsanları cinsel olarak taciz ettiklerine inanılırmış. Hatta
Çıldırdım. İki kez çıldırdım Cindy.
Carla, uyuşturucu mu alıyorsun?
Hayır, almıyorum.
O halde doktora gitmen lazım.
Altımızı yaptık. Kahve de var.
Hı hı, iyi.
İster misin?
<laughs> Bayılırım.
Tamam.
Koyu mu yaptın?
Tabii koyu yaptım. Ne sandın?
Aferin. <laughs> Evet, sağ ol.
Süt, şeker?
Ama Kaptan Ragun'u bulamıyor.
Peki, tamam tamam. Haklısın tabii, boş bir hayaldi. Haklısın. Sen yoluna gideceksin, ben de yaşadıklarıma tahammül edeceğim.
senin, senin sözlerinle söyleyelim. Ne biliyoruz? İri olduğunu biliyoruz, güçlü olduğunu biliyoruz.